Özbekistan'da beni dinleyen mümin kardeşlerim, hanım, bacılarım, delikanlı kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü Hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Allah oruçlarınızı kabul etsin, sadakalarınızı kabul etsin. Amellerinizi kabul etsin. Bizi de sizi de tekrar tekrar Ramazanlara kavuştursun. Gününüz hayırlı olsun. İşiniz bereketli olsun. Sıhhatiniz daim olsun. Hepiniz huzurlu, afiyetli evlerde yaşayın. Eşlerinizle mutlu olun çocuklarınızla şen olun, güzel, bereketli günler yaşayın. Hep bayram gibi hayatınız olsun. Tekrar tekrar senelerce bayramlar göresiniz. Bayramlarda hayırlar göresiniz. Allah'a emanet olunuz. Özbekistanlı kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.